Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Radyo KK yani Raca Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma, hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raka'da güncel fiyat 3.045.400 seviyesinde ve bizim 45.995'te yani 3.046.000 seviyesinde bir desteğimiz bulunuyordu. Dün için ve ondan önceki gün için arkadaşlar. Dün destek altı kapanış geldi. Yani retest sonrası kapanış destek altı gerçekleşti arkadaşlar. Bu gerçekleşen destek altı kapanışta ister istemez Raka'da bir sonraki desteği hedef kıldı. Şu an için 46.000 seviyesi altında seyrediyor. Günlük bazda gün itibariyle üzerinde bir kapanış gelmesi tekrar 53.700 seviyesinin potansiyel hedef olabileceğini gösteriyor bizlere. Ancak altında gelecek kapanış önce 41.827 desteğini getirecektir. Tutunum sağlanırsa sıkıntı yok. Ancak altında gelebilecek bir kırılım 36.178 seviyesini getirme potansiyeli taşıyor dostlarım. Bunu belirtmiş olalım sizlere Raka tarafında. Onun dışında yükselişlerde arkadaşlar takip edeceğimiz direnç 46.000 bugün için gelebilecek kırılım ve kapanışa dair 53.700, tutunuma sağlanırsa 60.000 seviyesine kadar yükseliş gelme potansiyeli var dostlar. Onun dışında kısa vadede Raka için söyleyeceğimiz bir şey yoktur. Destek ve dirençlerimiz bu şekildedir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.